Gemi bir dağın zirvesinde ve kimse bunun nedenini açıklayamıyor. Türkiye'nin en yüksek dağı olan Ağrı Dağı sadece doğa severlerin değil, tarihçilerin ve araştırmacıların da ilgisini çekiyor. Nedeni binlerce yıldır anlatılan bir efsane. Nuh'un gemisinin bu dağın zirvesine oturduğu söyleniyor. 1948 yılında bölgedeki bir çoban farklı bir şekil fark etti. Yıllar sonra harita subayı Ahmet Durupınar aynı bölgeyi havadan görüntüledi. Uydu fotoğraflarında toprağın üstünde gemiyi andıran dev bir yapı vardı. Bu yapının boyu yaklaşık 150 metreydi. İncil'de geçen ölçülere oldukça yakındı. Formasyon Durupınar alanı olarak anılmaya başladı. 2021 yılında Amerikalı araştırmacılar yeraltı radarlarıyla tarama yaptı. Sonuçlar şaşırtıcıydı. Toprağın altında simetrik şekilde sıralanmış odacık benzeri yapılar bulundu. Ayrıca toprakta normalden yüksek oranda organik madde vardı. Bu çürümüş ahşap izlerine işaret ediyor olabilir. Ancak bilim dünyası bu iddialara temkinli yaklaşıyor. Bazı araştırmacılara göre bu oluşum yalnızca doğal bir kaya şekli. Araştırmalar sürüyor. Ağrı Dağı'nın zirvesi belki de hala bir sırrı saklıyor.